Evet, girişim desenini çizmeyi öğrenmeniz gerekiyor çocuklar. Şimdi onu öğreteceğim. Beraber girişim desenini çizelim. Bu bir su ortamı olsun. Su dalgaları oluşturuyorum. Su dalgalarının dalga boyunu dört birim seçeceğim. Dolayısıyla dalga tepeleri oluşturacağım. Dalga tepeleri oluşturduktan sonra aralara da dalga çukurlarını serpiştireceğim. Bir, şu birinci kaynağım olsun. Bu kaynağın oluşturduğu dalga, bakın bir dalga tepesi bir periyotluk sürenin sonunda dört birim yol alacaktır. Ama bunun ilk dalga olduğunu düşünürsem biraz daha ilerleteyim. Buraya gelmiş olsun. Biraz daha ilerleteyim, o buraya gelsin. O tam buradayken kaynak ne yapacaktır? Çoktan ikinci dalgayı üretmiş olacaktır ve bir periyotluk sürenin sonunda ikinci dalga da buraya gelmiş olacaktır. Üçüncü üretilen dalga tepesi de bir periyotluk sürenin sonunda dört birim dalga boyu kadar yol alarak buraya gelecektir. Aralara da neyi yerleştireceğim tabii ki? Dalga çukurlarını yerleştireceğim. Çukurlar da kesikli çizgilerle gösterilecekti. Karanlık gibiydi. Onları da yerleştireyim. İlk dalga çukurum burada yer alacak. Birazcık daha güzel çizelim. Evet, sanırım böyle daha iyi oldu. İkinci dalga çukurum burada yer alacak. Ve üçüncü dalga çukurum da buraya gelmiş olacak. Kaynak şu anda ne üretiyor? Şu anda kaynak tam bu anda bir dalga tepesi üretmek üzere. Dalga boyu neresi? İki ardışık dalga çukuru arası şu mesafe dört birim ya da ardışık iki dalga tepesi arası bu mesafe dört birim. Biz onu da gösterelim. Dalga boyu neresidir dedik. dört birimlik bir parça. İşte şuradan şuraya kadar olan bu mesafeyi bir dalga boyu olarak aldık. Şimdi ben bunu tabii bir daha çizmeyeceğim. İkinci kaynağın da burada bir yerde olduğunu düşünürsem onun ürettiği dalgalar bunların aynısı olacağı için şu kısmı eşini yapacağım ve şöyle biraz taşıyacağım. Eşini yapıp taşıyamadım çocuklar. Bir daha eşini yapayım. Evet, şimdi evet, sadece neyin eşini yapıyor? Çünkü dış katmanın eşini yapıyor. Bir kez daha deneyeceğim. Kusura bakmayın, vaktinizi alıyorum. Heh, şimdi oldu galiba. Onu da şuraya bir yere yerleştireyim mesela. iki, dört, evet şurası uygun galiba. Bakayım, süper oldu. Evet, süper oldu. Şöyle sanki daha uygun gibi mi? Aşağıda mı kaldı bu? Şuraya mı denk getireyim? Sanırım oldu mu çocuklar ya? Biraz şöyle kaydırmam gerekiyor galiba. Oldu. Evet, bu da ikinci dalganın oluşturduğu dalga tepeleri ve dalga çukurlar. Şimdi karşılaşmaları ne yapmalıyım? E, işaretlemeliyim. Bir adet dalga tepesiyle diğer bir dalga tepesinin karşılaşması sonucunda oluşan çift tepeler Maksimum genlikli noktalardı. Tepe artı tepe karşılaşması. Ya da bir adet çukur ile diğer dalganın oluşturduğu çukurun karşılaşması. Çift çepe, çift, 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 çift çepe, ay çift çupa, çift çipe, neydi bu ya? Çift çukur. Çift tepe, çift çukur. Bunların maksimum genlikte olduğunu biliyorum. Maksimum genliğe sahip. Yani ikisinin genlikleri toplamı kadar. Bir de tepe ile çukur karşılaşması vardı ya da çukur ile tepe karşılaşması. Bunlar da minimum genlikli noktalardı. Minimum genlik. Bu noktalara ne diyordum? Düğüm noktaları diyordum. Şimdi düğüm noktalarını isterseniz şöyle bir sarı renkle işaretleyelim. Bakın bu bir düğüm noktası. Bu bir düğüm noktası. Yine burada da bir düğüm var. Bunların hepsini şimdi işaretlemekle sizin vaktinizi öldürmeyeceğim. Videoyu duyduruyor, duyduruyorum. Ben hepsini işaretleyip tekrar açacağım. Evet. Bir tepe bir çukur karşılaşmalarını tamamladım. Şimdi çift tepe karşılaşmalarını ve çift çukur karşılaşmalarını çizelim. Bakın iki adet tepenin karşılaşması, iki adet çukurun, iki tepenin, iki çukurun karşılaşmalarını görüyorsunuz. Bunları da yine tamamlayıp tekrar videoma geri döneceğim. Ara veriyorum şu an. Evet, bitirdim. Bütün noktaları işaretledim. Maksimum genlikte titreşen noktaların çift tepelerle çift çukurların birleşmesi sonucu oluşan çizgiye ne diyorduk? Dalga katarı. Dalga katarını çizmem lazım şimdi. Tam bakın iki kaynak, şu kaynak iki olsun. Aa, kötü renk seçtik. Şuna kaynak iki diyelim. Bu da kaynak bir olsun. Kaynak bir ile kaynak iki arası iki, dört, altı, sekiz, on, on iki birim. Ve bu on iki birimin tam bakın ortadan bölündüğü şu nokta, şunları birleştirerek oluşturacağım çizgi üzerinde. Bu çizgiyi ne yapalım? Kırmızı renkle gösterelim. Şöyle tabii ki bu çizgiyi düzgün çizgiyle gösterelim. Evet. Şunu birleştirdim. İşte buna ne diyorum çocuklar? Merkez doğrusu diyorum. Merkez doğrusu ya da sıfırıncı dalga katarı. Hemen bunun sağında ve solundaki çizgilerin sarı noktaların birleşmesiyle oluşan e, çizgiler olacağını göreceksiniz. Bir sonrakinin yine siyahlar. Siyahları devam ettireyim bakın. Elimle şöyle birleştirmeye çalışacağım düzgünce. Evet. Ah, şurada biraz sapıttık. Şurayı düzgün çizeyim. Çizgileri çizip tekrar geleceğim. Evet, dalga katarlarını bitirdim. Merkez doğrusunun yani sıfırıncı dalga katarının hemen sağındaki ve solundaki katarlara sırayla bir iki numarasını veririz. Yani birinci katar, bu da birinci katar.
Bu ikinci katar. Bu da yine ikinci katar. Şimdi bir de neleri çizelim? Farklı bir renk alalım artık. Ne renk kullanabilirim? Lacivert uygun. Bunlar da çift, pardon bir tepe ve bir çukurun karşılaşması sonucu olan kıpırtısız minimum genlikli düğüm noktalarının birleşmesi sonucu oluşan çizgiler. Bu çizgimin adı düğüm çizgisi çocuklar. Düğüm çizgisi. Hepsini bitirip geri geliyorum yine. Evet, <clears throat> bitirmiş olduk. Hemen merkez doğrusunun sağındaki solundaki ilk çizgiler birinci düğüm çizgileri. Ardından ikinci düğüm çizgisi ve üçüncü düğüm çizgileri denk gelmiş oldu. Çiziminiz bu şekilde çocuklar. Bu noktaların kaynakları olan yol farklarını bilirsek ve bu yol farkının dalga boyunun ne kadar katı olduğunu bilirsek o noktanın bir dalga katarı üzerinde olan bir nokta mı yoksa bir dalga çukuru üzerinde e, dal <laughs> e, ne diyecektim düğüm çizgisi üzerinde ya da dalga katarı üzerindeki bir nokta olup olmadığını bulabileceğim. Şunu unutmayalım, dört birime bir dalga boyu demiştik. Şimdi animasyon olarak açmadan önce bir göstermek istiyorum çocuklar. Mesela şöyle bir siyah kalem seçelim. Örneğin şu birinci katar üzerindeki noktanın kaynak bire ve kaynak iki olan uzaklıklarına bir bakalım. Bunlar dalga boyunun kaç katı? Öncelikle bakın buradan geliyorum. Ee, şu dört birime iki tane dalga tepesi arası mesafeye ne diyorduk? Bir dalga boyu. Bakın bir dalga boyu, bir dalga boyu daha iki dalga boyu yaptı. Bu noktanın K bir noktasına kaynağına uzaklığı iki dalga boyu. Bu da bir, bakın mordan mora düz çizgiden düz çizgiye geldim. iki düz çizgiden düz çizgiye ve üç dalga boyu. Yani eğer o P noktası olsun, o nokta K bir kaynağına iki lambda, K iki kaynağına da üç lambda uzaklıkta. Peki şu hemen katar bir üzerindeki iki tane çukurun karşılaşması olan bu noktaya bakalım. Buna da R noktası diyelim mesela. Bu noktanın uzaklığını inceleyelim. Şuradan şuraya iki noktalı çizgi arası, çukurdan çukura bir dalga boyu. Burası da bakın bir yarım daha bir buçuk dalga boyu. Buraya gidiyorum. bir, iki, iki buçuk dalga boyu. O zaman o R noktasının K bir kaynağına olan uzaklığı bir buçuk dalga boyu. R noktasının K iki kaynağına olan uzaklığı da iki buçuk dalga boyu. Peki son şuradan da bir nokta seçelim. Bakın buradaki noktayı da seçelim.
Hadi gidelim. Kaynak bire olan uzaklığı şuradan mordan mora dört birim bir dalga boyu. Buradan da mordan mora düz çizgiden düz çizgiye ve tekrar düz çizgiye sekiz birim. Yani iki dalga boyu. O da artık mesela O noktası olsun. O K bir bir dalga boyu, O K iki de iki dalga boyu. Bakın bunlar arasındaki farkın bir lambda, bunlar arasındaki farkın da bir lambda, yine bunlar arasındaki farkın da bir lambda olduğunu görüyorsunuz. Biz eğer bir P noktasının kaynak bire ve kaynak ikiye olan yollarının, uzaklıklarının farkının dalga boyunun tam katı olduğunu buluyorsak, n burada bir, iki, sıfır da dahil, üç gibi tam sayılar ise bu noktanın P noktasının bir dalga katarı olduğunu, dalga katarı üzerinde olduğunu söyleyebiliriz. Yani yol farkınız iki lambda da çıkabilir, üç lambda da çıkabilir. Mesela ikinci dalga katarındaki bir noktanın yol farkı n eşittir iki için iki lambda olmalıdır. Bir bakalım doğru mu? Şu ikinci dalga katarı üzerindeki noktamın kaynak bire olan uzaklığı dört birim bir dalga boyu. Kaynak iki olan uzaklığı bakın bir, iki, üç dalga boyu. üç lambdadan bir lambdayı çıkarttığım zaman geriye ne kalıyor? iki lambda. Yani dalga boyunun iki katı olduğu için bu da ikinci dalga katarı üzerinde bir nokta olduğu anlamına geliyor. Peki eğer noktam dalga katarı üzerinde değil de dalganın o çukur ve tepelerin karşılaşması sonucu oluşan düğüm çizgisi üzerindeyken ne olacak? Ona da bir bakalım. Mesela gelelim yine düğüm çizgisi örneğin bir. Bunun üzerindeki bir noktayı alalım. Bakın birinci kaynağa olan uzaklık bir lambda, iki lambda, iki buçuk lambda. Buraya geliyorum. bir lambda, iki lambda, üç lambda. Yani bu noktada işte bir N noktasıysa N noktasının kaynak biri olan uzaklığı ne dedik? bir, iki, üç lambda. Kaynak ikiye olan uzaklığı ne kadar bulmuştuk? Bakın bir, iki, iki buçuk lambda. Hmm, peki başka bir nokta alalım. Birinci düğüm çizgisi üzerinde. Gelelim örneğin şu noktayı alalım. Bu noktanın bakın kaynak ikiye olan uzaklığı biraz artık karışmaya başladı çizgiler. Ee, görebiliyor musunuz? Şuradan şuraya bir dal, durun, renk değiştirelim. Sarıyla daha net görebilirsiniz. bir, bir buçuk lambda. Buradan gelirsem bir, iki lambda. Biri bu nokta artık M noktası olsun. M noktasının kaynak ikiye olan uzaklığı bir buçuk lambda. Kaynak bire olan uzaklığı da iki lambda. Bakın farkın yarım lambda olduğunu görüyorsunuz. Dalga boyunun bir bölü iki ile çarpılmış hali.
Hmm, peki eğer düğüm çizgisi üzerinde şurada olsaydım, pardon nerede ikinci düğüm çizgim? Burada olsaydım bu ikinci düğüm çizgimin acaba uzaklıkları ne kadar olacaktı? bir buçuk lambda, bir, iki, üç lambda. Biri bakın bu noktada artık ne olsun? Z noktası. Z K bir, üç lambda, Z K iki ise ne dedik? bir buçuk lambda. Aradaki fark ne kadar? Dalga boyunun üç bölü iki katı. Ha, bu neye denk geldi? İkinci düğüm çizgisine. Bu ise birinci düğüm çizgisine. Eğer buradan da şu yorumu yapabilirim. Bir P noktasının kaynak bire ve kaynak ikiye olan uzaklıkları farkı. Tabii ki bunun mutlak değerini alıyorum. Büyükten küçüğü çıkarabilirsiniz de. Bu eğer dalga boyunun buçuklu katıysa, yani n eksi bir bölü iki lambdaya eşitse o zaman o nokta düğüm çizgisi üzerinde bir noktadır. Bakın n yine tam sayılar alacak. bir, iki, üç, dört diye. bir için birden yarım çıktı, yarım kaldı. Dalga boyunun yarısı. iki için ikiden yarım çıktı, bir buçuk kaldı. Dalga boyunun bir buçuk katı. N eşittir iki için o neye denk geliyor? İkinci düğüm çizgisi üzerinde olduğu anlamına geliyor. Şimdi artık simülasyona gidelim ve simülasyon olarak görelim. Yani tek tek çizmek zorunda kalmayalım. Hadi bakalım gidiyoruz. Evet, su dalgalarında girişim. Böyle bir devam ettirelim. Burada bakın dalgalar tabii ki durgun halde değil, sürekli ilerliyor. İlerlerken buradaki kırmızı çizgiler katar çizgilerini, siyah çizgiler ise şuradaki yandaki neleri anlatıyor? Düğüm çizgilerini. Bakın buna merkez doğrusu diyorduk. Sıfırıncı katar üzerindeki bütün noktaların n çarpı lambda kadar yol farkı. N eşittir sıfırıncı katar için sıfır olduğuna göre sıfır yol farkına sahip olması gerekir. Yol farkı bakın sıfır lambda. Şimdi neden? Çünkü bu noktanın bakın alıyorum. Şu çizgi üzerindeki bütün noktaların gerek kaynak bire gerek kaynak ikiye olan uzaklıkları nedir? Birbiriyle aynıdır. Bu aynı değerleri birbirinden çıkarırsam sürekli yol farkını ne bulurum? Sıfır bulurum. Örneğin buradayım. Bakın yol farkı sıfır. Örneğin buradayım. Yol farkı sıfır. Şimdi bakın illaki burada bir dalga tepesiyle dalga çukuru karşılaşacağı iki çukur ya da iki tepenin karşılaşmasına gerek yok. Şimdi durduracağım videoyu. Durdurdum. Neredeyse evet. İki çukurun karşılaştığını görüyorum bu noktada. Devam edeyim. İki tepenin karşılaştığını görüyorum şu anda. E, soluk renkler dalga çukurlarını, siyah renkler dalga tepelerini anlatıyor. İki tepenin ya da iki çukurun karşılaşması durumunda oluşan noktalara evet e, katar çizgisi üzerinde oluşan maksimum genlikli noktalar demiştik ama illaki onlar karşılaşmak zorunda değil. Bir dalga ve diğer dalganın hani bu çizgi üzerindeki her noktanın yol farkı ne olacaktır? Sıfır olacaktır. Bazen buraya dalga tepeleri, bazen de dalga çukurları gelebilir. Mesela şuraya geldiğim zaman hemen merkez doğrusunun solundaki ilk kırmızı çizgim birinci katar olacağına göre n eşittir birdir dalga boyu. Dolayısıyla birin bir, bir çarpı dalga boyundan yol farkını ne bulmam lazım? bir lambda. Bakalım hadi oraya gidelim. Bakın şu anda yol farkı dalga boyunun bir katı çıktı. Bu çizgi üzerinde buraya gelirsem yine yol farkı bir çıktı. Yine işte buraya bir yere gelirsem kırmızı çizgi üzerinde olduğum sürece yol farkı hep nedir? bir, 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 bir diye gidecek. Tabii ki biraz sağına saptığım zaman ya da soluna saptığım zaman artık yol farkı dalga boyunun tam katı olmaz. Bakın sıfır virgül yedi lambda. Buraya geldim. bir virgül dört lambda. Dalga boyunun tam katı ya da buçuklu. Yani yarım dalga, bir buçuk dalga, iki buçuk dalga, üç buçuk dalga boyu gibi katsayılar alırsa bizim çizgilerimiz e, çift tepeler, çift çukurlar ya da bir tepeli bir çukurun karşılaştığı noktalar üzerinde yer alacak. Ara bölgedeki karşılaşmaların e, yol farkı dalga boyunun ne buçuklu katıdır ne de tam katıdır. Peki şu hemen merkez doğrusunun sağındaki ve solundaki doğru parçalarını ne demiştik? Onlara da o çizgiye de düğüm çizgisi demiştik. Düğüm çizgisi bakın birinci düğüm çizgisi olduğunda n eksi bir bölü iki birden yarım çıktı, yarım kaldı. Dalga boyunun yarım katı oluyor. Bunun üzerindeki her noktanın yine dalga boyu, her noktanın yol farkı ne kadar olacaktır? Dalga boyunun buçuklu katı. Bakın hep sıfır virgül beş lambda, sıfır virgül beş lambda. Biraz sağa biraz sola gidince bu değer ne oluyor? Değişmiş oluyor. Hemen gelelim buraya. Eğer birinci düğüm çizgisinin e, yol farkı yarım dalgaysa, pardon bu birinci katardı. Yarım dalgaysa ikinci düğüm çizgisi n eksi bir bölü iki. ikiden yarım çıktı üç bölü iki. bir buçuk lambda yol farkına sahip olması gerekir. Bakın buraya geldim. Gördüğünüz gibi bir buçuk lambda. Aşağıya indim. Şu çizgi üzerinde yine bir buçuk lambda. Geldim şuraya yine bir buçuk lambda. İlerledim. Buralara geldim. Yine hep bir buçuk lambda olacaktır. Ve gelelim şuraya bakın sıfırıncı katar, birinci katar, ikinci katar. İkinci katar üzerindeki bütün noktaların da yol farkı n eşittir iki için dalga boyunun tam katıydı. iki çarpı lambda eşit olmalı. Bakın iki lambda. Buraya geldik. Yine ne oldu? iki lambda. Buraya geldik. Yine iki lambda. Evet, sonuç olarak hangi bilgiye ulaştık? O zaman bir kez daha yazalım buraya. Şunları çizelim. Bu sıfırıncı katar. K sıfır diyelim buna. Bu birinci katar. Bu ikinci katar. Yine birinci katar ve ikinci katar çizgisi. Bu birinci düğüm çizgisi. Düğüm bir. Bu da birinci düğüm çizgisi. Bu ikinci düğüm çizgisi. Bu da ikinci düğüm çizgisi. Düğüm çizgisi üzerinde ya da katar çizgisi üzerindeki bir P noktasının kaynak bire olan uzaklığı ile kaynak ikiye olan uzaklıkları farkını aldığımda bu sonuç ya dalga boyunun tam katına ya da dalga boyunun buçukluk katına eşit olacaktır. Eğer tam katına eşitse biz bu noktaya P noktasına n'inci dalga katarı üzerindeki bir noktadır diyeceğiz. Dalga katarı üzerindeki bir nokta.
Eğer buçukluk katına eşitse, yani buradan bakın n eşittir ne dedik? sıfır, bir, iki, üç gibi değerler alıyor. Buradaki n ise pozitif bir, iki, üç gibi değerler alıyor. O zaman buçukluk katına eşitse P noktası n'inci düğüm çizgisi üzerinde bir noktadır. Üzerindedir. Sonuç olarak bu değerler ne çıkabilir demek ki? sıfır virgül beş lambda, bir bölü iki lambda, virgül üç bölü iki lambda, virgül beş bölü iki lambda vesaire vesaire. Bu değerler ne çıkabilir? sıfır, bir lambda, iki lambda, üç mumdur, <laughs> dört mumdur diye gideceğim. Evet, bu değerlere eşit olabilir. Peki şimdi bu girişim desenindeki katar çizgilerini ve düğüm çizgilerinin sayılarına bir bakalım. Bu sayıyı ben artırmak istersem ya da azaltmak istersem aslında ne yapabilirim? Bu çizgi sayısı çocuklar sonuçta iki kaynak arası mesafem arasında oluşacak. Yani biz girişim deseni kaynaklar arasında oluşur. Kaynakların üzerinde ve dışında oluşmaz diyoruz. Kaynakların arasında, tekrar ediyorum, üzerinde ve dış bölgelerde oluşmuyor. Aradaki bölgede girişim deseni inceleyeceğim. Bu girişim deseni için gelin beraber ne yapalım? Şu D mesafesini bir artıralım. D mesafesi on santim olarak verilmiş. Eğer ben onu artırır, mesela yirmi santim yaparsam, az önce hatırlarsanız merkez doğrusunu bir katı olarak sayarsam sağında solunda toplam iki, iki, dört, bir de ortada beş tane katarı, katar çizgim, iki, iki, dört tane düğüm çizgim oluşmuştu. Hep katar çizgileri tek sayısı, düğüm çizgileri de çift sayı olacaktır. Çünkü merkez doğrusunu da saymak zorundayım. beş katar, dört de düğüm vardı. Eğer bu uzaklığı yirmi santim yaparsam bakın ne oldu? Mesafeyi artırınca onlar arasındaki bölgedeki katar çizgi sayıları da düğüm çizgi sayıları da artmış oldu. Yani biz eğer girişim desenindeki e, katar ve düğüm çizgi sayısını artırmak istiyorsak bir, kaynaklar arası mesafeyi artırabiliriz. İki, kaynaklar arası mesafe yine on olarak kalsın. Tekrar geri dönelim buraya. Dalga boyunu değiştirelim. Dalga boyu dört santim olarak verilmişti. ikiye düşürelim mesela. iki olunca bakın daha sık bir dalga boyu olduğu için, yaklaştıkları için o yaklaştıkça dalga boyu küçülünce ortamda oluşan dalga sayısı arttı. Dalga sayısı artınca da o girişim desenini ne olmuş oldu? Daha çok çizgi karşılaşması sonucu düğüm ve katar çizgi sayısı artmış oldu. Eğer ben tekrar ediyorum girişim deseninde dalga sayısının şey özür dilerim çizgi sayısını artırmak istiyorsam ya kaynakları birbirinden uzaklaştıracağım ya da dalga boyunu azaltacağım. Peki dalga boyunu nasıl azaltabilirdim? İki seçenek vardı. Dalga boyu nelere bağlıydı? Bir, dalga boyumuz Hıza bağlıydı. Ortama, ortamın derinliğini azaltırsam o zaman o ortamdaki dalganın hızı azalır. Dalganın hızı azalırsa dalga boyu azalır. Dalga boyu sayı azalırsa çizgi sayısı ne oldu? Artmış oldu. İki, kaynağın frekansını ne yaparım? Artırırım. Frekansı artırırsam ortamın su derinliği sabitse hızı değişmeyeceği için, hız büyüklüğü sabit kalacağı için frekans arttığında yine dalga boyu azalır. Dalga boyu azalırsa çizgi sayısı da ne olacaktır? Artacaktır. Ya da ne yapabiliriz dedik? Çizgi sayısını artırmak için kaynaklar arası D mesafesi artırılır. Bu artırılırsa yine çizgi sayısı artacaktır çocuklar. Evet, bunu da bitirmiş olduk. Bir animasyonum daha var. Hani burada şunu da bir, e, bu pek kitapta değinilmemiş ama çocuklar bir şey daha göstereyim ben. dört santim olarak alayım tekrar bunu. Şurada bazen o katar çizgisi üzerindeki noktanın çift tepe mi çift çukur mu olduğunu bize sorarlar. Bakın bu çift tepeden oluşuyor. Yol farkı evet sıfır. Bu da çift çukurdan oluşuyor. Yine yol farkı sıfır. Şuna bakarsınız. Bu noktanın kaynakları olan yol farklarını dalga boyunun yarısına bölersiniz. Yani P K bir mesafesini dalga boyunun yarısına, P K iki mesafesini de dalga boyunun yarısına bölersiniz. Eğer bu bir çift sayı çıkıyorsa, bu da yine çift sayı çıkıyorsa, o zaman buna çift tepe karşılaşması diyoruz. Eğer bu tek sayı, bu da tek sayı çıkıyorsa bu sonuçlar, buna da çukur çukur karşılaşması diyoruz. Biri tek, biri çiftse ya da bu çift, bu tek sayısa o zaman da bu noktalara düğüm çizgisi üzerindedir diyoruz. Bir tepeyle bir çukur karşılaşmasıdır. Bakın kontrol edelim hadi. Gerçekten öyle mi? Dalga boyumuz ne kadardı işte? <clears throat> Ee, ama ha burada ölçüm yapamayacağım galiba. Değil mi? Evet. Tek, evet neyse görelim beraber öyle yapalım. Şimdi bakın burası iki tepenin karşılaşması. Kaynak bire olan uzaklığıma bir bakalım. bir, iki, üç lambda. Kaynak iki olan uzaklığım da üç lambda. O zaman üç lambdayı ne yapacağım? Her ikisinde de dalga boyunun yarısına lambda bölü ikiye böleceğim. Bu sonuç ne yapar? altı. Bunun sonuç ne yapar? altı. İkisi de çift sayısı, bunlar tepe tepe karşılaşmasıdır diyebiliyorum. Peki hemen altındaki şu noktaya gelelim. İki çukurun karşılaşması. Bakın burada bir, iki, iki buçuk lambda. Burada da bir, iki, iki buçuk lambda görüyorsunuz. Yani iki buçuk lambda, iki buçuk lambda yazdım. Bunları dalga boyunun yarısına sıfır virgül beş lambdaya böldüğüm zaman Bu ne yapacaktır? beş, bu da beş. İkisi de tek tek sayılarsa tek tek çukur çukur karşılaşmasıdır dedik. Yine düğüm çizgisi için bir bakalım. Şuradaki düğüm çizgisi mesela şuradan aldım. Bakın birincisinin uzaklığı bir, iki, üç lambda, bir, iki, üç buçuk lambda. Birisi üç lambda, diğeri üç buçuk lambda. Bunu dalga boyunun yarısına sıfır virgül beş lambdaya böldüm. Bunu da sıfır virgül beş lambdaya böldüm. Buradan altı, buradan da yedi sayısı geldi. Biri tek biri çiftse o zaman bu neymiş? Bir tepe bir çukur karşılaşmasından oluşan noktaymış. Yani çukurların kaynakları olan yol farkı gördüğünüz gibi dalga boyunun yarısını aslında şöyle sıfır virgül beşin tek sayıyla çarpılmış hali. Ee, tepelerin ise kaynakları olan uzaklığı, bir tepe noktasının uzaklığı ise kaynağı olan uzaklığı dalga boyunun yarısının çift sayısı katı, çift sayı katı. Ay bayağı bir yoruldum artık yirmi beş dakikadır konuştuğum için. Son olarak şuraya da bir bakalım. Burada da bakın girişim desenini rahatlıkla görebiliyorsunuz su dalgalarında animasyon olarak. Ee, ben burada frekansı eğer azaltırsam, küçültürsem şurada küçültemiyorum çünkü oraya gelmiyor. <laughs> Tam kullanacağım yeri kullanamamışım. Ee, Colorado Üniversitesi'nin P E T uygulamasında e, girişim diye ararsanız arkadaşlar çıkacaktır. Frekansını tabii ki şurada büyük bir şekilde vermişiz. Küçültebilseydim frekans küçülünce dalga boyu artacağı için girişim deseni sayısı ne olacaktı? Küçülecekti. Onu göstermek istemiştim ama gösteremiyorum. Kaynaklar arası uzaklığı artırdığımda desendeki çizgi sayısının bakın arttığını görebileceksiniz. Bakın bir sürü çizgi sayısı oldu. Ee, kaynaklar arası mesafeyi küçülttüğümde ise bu çizgi sayısının azaldığını, çizgi sayılarının azaldığını görebiliyorsunuz. Evet, konu bitti sayılır artık. Üçüncü videoda konumuzu bitirip artık soru çözümüne geçeceğiz. Öpüyorum sizi. Hoşçakalın çocuklar.